Geçtiğimiz birkaç günde Marmara, İç Anadolu, Akdeniz, Güneydoğu Anadolu ve yer yer Karadeniz'de güneşin gökyüzünde parıldadığını görmemize engel olan dev bulutlar aslında uçaklardan bizleri zehirlemek için salınan gazlar değil, toz bulutları. Peki toz bulutları nedir, ne değildir hep beraber bakalım. Dünyadan atmosfere yayılan toz miktarı yaklaşık olarak 2 milyon ton civarında. Dünyadaki başlıca toz kaynakları Afrika, Sahra Çölü, Arabistan Yarımadası, Asya, Gobi ve Taklamakan ve Güney Amerika ile Avustralya'da bulunan çöllerdir. Sahra bölgesinden atmosfere yayılan toz miktarı Dünya üzerindeki tüm kaynaklardan salınan toz miktarının yaklaşık yarısı kadardır. Toz taşınımı kısaca yerdeki tozun rüzgarın etkisiyle havaya taşınması olarak tanımlanabilir. Partikül maddeler kaynaklarına göre doğal ve insan kaynaklı olarak ikiye ayrılır. Deniz spreyleri, çöl tozları ve volkanlar doğal kaynaklar olarak bilinirken, ulaştırma, tarım, inşaat ve madencilik gibi insan faaliyetleri insani kaynaklar olarak tanımlanır. İnsani faktörlerin, arazi kullanımında değişikliklerin ve arazi bozulumunun 1750 ila 20. yüzyılın son çeyreği arasında küresel toz emisyonlarını ikiye katlamış olabileceği düşünülmektedir.